Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Geometrinin İlacı kitabında kare konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani test ikinin çözümünü yapacağız. Sayfa yüz kırk yedi yüz kırk sekiz, haberiniz olsun. Birinci soruya bakalım arkadaşlar. Birinci soruda ne demiş? A B C'de bir kare demiş. Kare olduğundan dolayı burada kaç? doksan derece. O zaman burası otuz derece. E, doksan derece olduğundan bunlar da iki eş parçaya bölünmüş. kırk beş kırk beş. E, şu üçgende iki iç açının toplamı bir dış açı olduğundan dolayı x de kırk beş artı otuzdan kaç yapar arkadaşlar? yetmiş beş derece yapar. Yani birinci sorumuzun cevabı Balıkesir oldu. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da arkadaşlar. Şimdi şunlar birbirine eşit verilmiş. Bak geometride hep ne diyoruz? Verilen bilgileri kullanacağız. Ee, tamam. En zor sorulardan bir tanesi de karedir. Karede bir de neye, neye dikkat ediyorduk? Eşliğe. Bir eşlikleri bir yazalım bakalım. A diyelim, A diyelim. Şuraya B dersem karenin bir kenarı ne yaptı? A artı B yaptı. Karenin bir kenarı A artı B yapacağından dolayı buraya da B kaldı. Hocam burası da A artı B. Hocam burası da A artı B. Şimdi dikkat, eşitleri kullanacağız ya. Eşitliğe bakan insanoğlu. Hocam şu üçgenle şu üçgene dikkat etmez misiniz? Edersiniz değil mi? Şimdi buraya dikkat ettikten sonra hocam doksanın kolları A'ya A artı B, doksanın kolları A'ya A artı B. O zaman bu iki üçgen ne oldu arkadaşlar? Eş. Nereden eş? Kenar açı kenardan dolayı eş değil mi? Kenar açı kenar. doksanın kolları A'ya A artı B, doksanın kolları A'ya A artı B olduğundan dolayı. E o zaman A'yı gören açı buradaki açıyla A'yı gören buradaki açı da eşit olmak zorunda. O zaman ne çıktı arkadaşlar karşımıza? Bakın tamamı doksan derece. Yani şuraya bir A açısı A açısı diyecek olursam iki A artı yirmi doksana eşit olduğundan dolayı iki A eşittir yetmiş yapar. A'yı da buradan kaç buluruz? otuz beş buluruz. Yani otuz beş. Burası da otuz beş. Bir de doksanın karşısındakiler ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Eş üçgen ya bunlar. Ha, bunları bulmamıza gerek yokmuş ya zaten. Tamam. Unut bunu. Sil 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 sil. Unuttuk bunu. otuz beşi bulmamıza gerek yokmuş. Şu eş üçgenleri bulduk ya. O yüzden doksanın karşısındakiler de birbirine eşit olmak zorunda. Aa hocam ne çıktı? İkizkenar üçgen çıktı. Tepe açısı yirmi derece olan. Tepe açısı yirmi derece olan ikizkenar üçgenin taban açıları nedir? yüz seksenden yirmi çıkart. yüz altmış ikiye böl seksen seksen. Yani cevabımız ne çıktı? Edremit çıktı arkadaşlar ikinci soruda. Geldik üçe. Hatırlarsanız konu anlatımımı izlediyseniz kare sorularında on beş varsa işiniz gücünüz köşegen. Mantıklı olan köşegen. Bu mu mantıklı? Yok hocam çok saçma oldu. Sil. Diğer köşegeni çiz. Hop çizdin. Bu kesin ve net arkadaşlar. Kare sorularında direkt köşegeni çizersiniz. E hocam on beş, yetmiş beş. Bu yetmiş beşlere de girmeye gerek yok da. Burası da on beş. Burası kaç oldu? on beş.
yetmiş beşten dolayı on beş oldu. Hocam karede köşegen olduğundan dolayı burası kırk beş. Bunun da tamamı kırk beşine kaldı, buraya otuz. Aa bak otuz, doksan. Burası kaç yaptı? altmış. Yani şu üçgenimiz otuz, altmış, doksan üçgeni yaptı. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı dört yapar. Ali Bey uzunluğu isteniyor. E burada da ikizkenardaki üçgen var. E burası da kırk beş. İkizkenardaki üçgende doksanın karşısı dört ise dik kenarlarda dört bölü kök iki. Kök ikiye bölünmüş hali olmaz mı? Çünkü dik kenardan hipotenüse geçiş kök iki kat. Hipotenüsten dik kenara geçiş de kök ikiye bölünmüş hali olur. O zaman burası kök iki ile çarparız. dört kök iki bölü iki yapar. O da kaç yapar arkadaşlar? iki kök iki olarak bulunur. Evet, üçüncü sorumuzun cevabı da Akçay yaptı. Geldik dörde. Dördüncü soruda arkadaşım neler verilmiş neler. Bir kenar dört. dördü yaz, dördü yaz, dördü yaz. E F uzunluğu. Bak E F uzunluğunu bulmak için üç, dört, beş. Ben bunun tamamını bulabilirim. beş. E F'yi bulmam için şuradaki oranlamayı bulmam lazım. Ha, oran dedin. Oran deyince aklına ne geliyor? Ya kelebek benzerliği ya temel orantı benzerliği. Paralel kenarda ve şeyde değil mi? Aa, o zaman şuraya baktığımız zaman kelebek var mı kardeşim? Var. Kelebekteki oran üçe dört. O zaman bu doğruya yoğunlaşacağım çünkü E F isteniyor. Burası üç K ise burası dört K'dır. E, toplam yedi K'yı biz Pisagor'dan beş bulmuştuk zaten. yedi K uzunluğu beş ise K'yı buradan beş bölü yedi buluruz. Ama bizden ne isteniyor? E F. E F dediğimiz üç K. K yerine beş bölü yedi yazarsam o da on beş bölü yedi olarak bulunur. Yani dördüncü sorumuzun cevabı Akçay oldu sevgili gençler. Geldik beşinci soruya. <clears throat> Beşinci soruda iki birim verilmiş, altı birim. Karenin bir kenarı altı. O zaman buraya kaç kaldı? dört birim kaldı. Şimdi alan A D'ye isteniyor. Olay bitti. Arkadaş kelebek var mı burada? Var. Çünkü ben bu üçgenin alanını bulmak için şurası altı ya. Şunun tamamını bulmam lazım. Burayı bulmam lazım. Burayı bulmak için de ne yaptık? Şurada kelebeğe dikkat ettik arkadaşlar. Bak kelebek. Kelebekteki oran ikiye dört. Yani bire iki. Kafadan yapalım. bire iki. Yani burası kaç yapar? üç yapar. O zaman ben şu üçgenin alanını da artık bulabilirim. Şu kelebeği sileyim artık. Bu üçgenin alanı nedir? Bir kenar dokuz. Diğer kenar altı. O zaman alan A D E altı çarpı dokuz bölü iki kaç yapıyor? yirmi yedi yapıyor. Evet, beşinci sorumuzun cevabı da böylelikle Ceyhan çıkar. Geldik altıya. Aşağıda bir kenar uzunluğu bir birim olan ve eş karelerden oluşan satranç tahtası var. Buna göre bu satranç tahtasında iki karenin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık en çok kaç birimdir? Hmm. Ya ağırlık merkezleri. En uçtakileri seçeceğim belli mi? Belli. Ya burası, ya burası, ya burası, ya burası. E bunlar arasındaki mesafe hangileri daha fazladır? Şurası mı?
Burası mı? Zaten bunlar aynı ha. Şunda şu aynı zaten. Ya da şurası olmaz mı arkadaşlar? Şurası olur değil mi? Evet. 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 Şurası oldu arkadaşlar. En fazlası bu. Bizden bu isteniliyor. Kenar uzunluğu bir birim olan eş karelerden oluşuyor ya bu. Kenar uzunluğu bir birim olan eş karelerden oluşuyor. Arkadaşlar ee, bunu böyle çizdiğimiz zaman bunun ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık. Ya şurası bir birim ya. Küçük olan karenin bir köşegeni ne yapıyor arkadaşlar? bir bir ise burası kök iki yapar. Yani şuradaki her bir parça kök iki, kök iki, kök iki, kök iki, kök iki, kök iki. Kısa yoldan yapıyorum. Hocam burası da kök iki ama şunu tamamlayacak olursak tamamı kök iki. iki eş parçaya bölüyor ya bu köşegen. O zaman burası kök iki bölü iki. Hatta burası da kök iki bölü iki. Toplamda kaç tane kök var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane burada. Ee, altı kök iki artı kök iki bölü iki burada, kök iki bölü iki burada. Topladığımız zaman kaç yapıyor? Kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki. iki kök iki bölü ikiden kök iki yapıyor. Bir de bunları da toplarsak arkadaşlar kök iki kadar toplamda kaç yapar? yedi kök iki yapar arkadaşlar. Yani altıncı sorumuzun cevabı da Edremit çıkar. Geldik yediye. Alan mı isteniyor? Alan nedir kardeşim? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü ikidir. E burada karenin bir kenarı kaç? altı. Hocam karenin bir kenarı altı. Ne kaldı buraya? beş. Aa beş. Taban varsa tabana ait yükseklik çizeceksin. Çiz kardeşim, ne duruyorsun? Çizdin. Çizince yukarısı altı ise aşağısı da altı oldu mu? Şurası bir dikdörtgen olduğundan dolayı. Soru bitti. Bak üçgendeki alan muhabbeti karşımıza burada da çıkıyor. Cevabımız kaç çıktı? on beş çıktı. yedinci sorunun cevabı Edremit oldu. Geldik sekize. sekizde de arkadaşlar D E ile E A birbirine eşit verilmiş. Şunu kullanacağım ben. D E ile E A birbirine eşit. Hocam bunlar birbirine eşitse tamam. Şu parçayla şu parça birbirine eşit. Birbirine eşitse o zaman ikizkenar. Burası nokta açısıysa burası ne oldu? Nokta açısı. Kareden dolayı şunlar birbirine paralel oldu. Noktaysa burası da nokta. Noktaysa burası da nokta. Aa küçük olan da ikizkenar oldu. O zaman, o zaman, o zaman, o zaman ne isteniyor bizden? Ya bu ikizkenarlığa gerek var mı? Bence yok. Sanki ikizkenar olmasaymış da soru çıkacakmış arkadaşlar. Evet, ikizkenarlığa gerek yok bence. Niye? Bakın burada şu dik çizilmiş. Bu dikin devamı hop karşılıklı kenarlar birbirine paralel olduğu için, şunda şu paralel olduğu için burası da dik değil midir? Diktir. Çünkü bizden bu üçgenin alanı isteniyor. Yok, çevresi isteniyormuş, pardon. <clears throat> Çevresi isteniyorsa ikizkenarlığa gerek var. Arkadaşlar noktaları koymuştuk. Bunlar da nokta nokta. Tabanı iki eş parçaya bölüyor değil mi burada? Burada da tabanı iki eş parçaya bölecek. Ee, o zaman bu ne yaptı? beş beş yaptı. İkizkenardan dolayı beş beş yaptı. E, karenin bir kenarı on. Burası da on. Burası da on o zaman. Aa hocam ne çıktı? Şurada bir dik üçgen çıktı. beş. Burası kaç?
on iki oldu toplamda. beş, on iki, on üç üçgeninden burası on üç oldu. Burası da on üç. A D E üçgenin çevresi on üç, on üç ve on toplamı isteniyor. on üç, on üç ve on toplamı isteniyor. Kaç yapar o zaman? otuz altı yapar. Evet, sekizinci sorumuzun cevabı da böylelikle Akçay çıktı. Geldik dokuza. Ekstra bir doksan derece var mı? Var. Valla e, genelde ekstra doksan varsa ne yapıyoruz? Öklit varsa Öklit'i uygula, kısa yol çıkartabilir. Yoksa yani e, Öklit'i belki uygulayamayabiliriz. Uygulayamadığın zaman da kesinlikle alfa beta'ya dal. Tamam mı? Aa hocam burada dikten dik çizilmiş. Öklit bağıntısı var mı? Var. Şuraya h dersem h kare eşittir p çarpı k. Yaz. dört kök iki çarpı kök iki. O zaman bu kök iki ile kök ikinin çarpımı iki. Ee, kaç çıkıyor o zaman arkadaşlar? dört kere iki sekiz. H buradan kök sekize eşit olacak. Kök sekiz de nedir? iki kök ikiye eşittir. Evet, burası iki kök iki. Şimdi, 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 şimdi E F uzunluğu isteniliyor bizden. Arkadaşlar iki kök iki dört kök iki. Burada bir iki kök beş üçgeni yok mu? Yani e, dik kenarlarda bire iki oran var. O zaman küçük olanın kök beş katı. iki kök ikinin kök beş katı kaç yapar? iki kök on mu yapar? iki kök onu yazarız buraya. iki kök on yaptı burası. Hocam burada da kök iki iki kök iki var. Kök beş, kök beş katı burası da kaç yapacaktır? Kök on yapacaktır. Kök ikinin kök beş katından dolayı. E tamamı iki kök ondu. O zaman buraya ne kaldı? Kök on kaldı. Çünkü tamamı iki kök on yapması için. E bizden E F uzunluğu isteniyor aslında. Ay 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 ay. Daha kısası var mı diye bakayım da. Yok ya. <clears throat> Yok. Yok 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 yok. Daha kısası, daha kısası, daha kısası. Vallahi belki vardır da neyse göremedim arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. Ee, burada ne yapacağız o zaman arkadaşlar? E F uzunluğu. Şu, şurayı bulmam lazım benim. Burayı bulursam olay bitecek galiba. Buraya benzerliği, madem Öklit'e girdik, Öklit'ten başka orayı bulabilir miyiz? Mecbur neye dalacağız arkadaşlar artık? Açılara dalacağız. Haydi dalalım o zaman açılara. Hocam alfa. Çünkü e, şuraları buldum. Tamam, burada sıkıntı yok. Şurayı bulmam lazım. Burayı bulmam için de hani burayı bulursam da Pisagor bağıntısından tamamını bulup tamamından şurayı çıkartabilirim. Ama burayı bulamıyorum maalesef. Bulamadıysam doksan derecede varsa alfa beta'ya dalarız. Alfa, beta, alfa, beta, e, alfa doksan sa burası da ne yaptı? Beta yaptı. Aa hocam şimdi dikkat edin. Ben benzerlikte şunu çok severim. Siz de sevin lütfen. Bak alfadan beta'ya geçiş bire iki varsa bunu kullanın. Alfadan beta'ya geçiş bu üçgendeki bütün sorularda bire ikidir. İsterseniz bakabilirsiniz. O zaman bire iki alfadan beta'ya geçiş bire ikiyi kullanacağız arkadaşlar. E burada büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende de alfadan beta'ya geçiş bire iki olduğu için burası iki kök on olduğundan dolayı burası da kaç yapar? Kök on yapar.
E, o zaman burası kök onsa, burası da iki kök onsa burası kaç birim yapacaktır arkadaşlar? E, bir iki kök beş üçgeni, yani kök onun kök beş katı yapacaktır. Kök elli yapar. Kök elli de nedir arkadaşlar? yirmi beş çarpı iki olduğu için yirmi beş çarpı iki olduğu için beş kök iki yapar. O zaman bunun tamamı beş kök iki yaptı. Bunun tamamı beş kök iki ise iki kök ikisi burada, buraya ne kalır o zaman? üç kök iki kalır. Yani cevabımız üç kök iki yapar sevgili gençler. Tamam. Olay bu. Sıkıştık. Sıkıştığımız zaman doksanlık varsa tabii ki ne yapıyoruz? Alfa beta'ya dalış yapıyoruz gençler. Geldik onuncu soruya. Bu arada kaçıncı soruydu o? dokuzuncu sorunun cevabı Ceyhan dedik mi? Dedik. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda ne demiş? Sözel bir soru var. Bir A B C D karesi çiziniz. Çizelim bakalım A B C D karesini. A B C D karesini şöyle çiziyorum gençler. A B C D. Çok da düzgün olmadı ama düzgün çizeyim isterseniz. Evet, şöyle çizeyim. Şöyle, şöyle ve şöyle çizdik. Bu bir A B C D karesi. Sol alttan başlıyoruz genelde. Genelde böyle arkadaşlar. Siz de kendinizi buna hazırlayın. Karenin iç bölgesinde bir E noktası seçiniz. Seçtim. E noktasının A B, B C ve D C kenarlarına en kısa uzaklığı üç, beş, altı. Bak. A B'ye olan uzaklığı üç. Şurada seçelim. A B'ye olan uzaklığı üç. Şurası üç. Dik uzaklık tabii ki. Ondan sonra B C'ye olan uzaklığı beş. Ondan sonra e, C D'ye olan uzaklığı da altı. Arkadaşlar bunlar uzaklıklar. Burası üç birimmiş. Burası beş birimmiş. Burası altı birimmiş. Tabi bunlar dik uzaklıklar. Tamam. Bu E noktasının D A'ya en kısa uzaklığı. İşte burası soruluyor bize. Gençler altı üç daha kaç? dokuz. Karenin bir kenarı kaç yaptı? dokuz. E o zaman burası da karenin bir kenarı yapacak. Yani ne oluyor arkadaşlar burası? dokuz yapması için burası da x artı beş de dokuz yapmalı. X'i de buradan kaç buluruz o zaman? dört birim olarak buluruz. Yani onuncu sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıkar. Geldik on bire. Aha, eşitlik var. Şu eşitliği kullanacağım arkadaşım. Bu eşitliği nasıl kullanacağım? Bak dikkat. Dikkat dikkat. O zaman şuraya bir A diyelim. Şuraya bir B diyelim. Şuraya A dersem karenin bir kenarı ne yaptı? A artı B mi yaptı gençler? Evet, A artı B yaptı. Şurayı silelim artık, işimiz bitti orayla. O zaman karenin bir kenarına A artı B'yi koy. A artı B'yi koydum. Karenin bir kenarına A artı B'yi koydum. A artı B'yi koydum. Şimdi eşitlerin olduğu üçgenlere dikkat edeceğimiz belli. Burası doksan, burası doksan. Çünkü o eşitlikleri ben kullanmak zorundayım. Bakın şu üçgende ve şu üçgende. Aa, doksanın kolları A'ya A artı B. doksanın kolları A'ya A artı B oldu. Ne oldu bu? İki üçgen kenar açı kenardan eş oldu. Kenar açı kenardan eş oldu. O zaman arkadaşlar eş üçgense burada A'yı gören nokta açısı yani alfa ise burada A'yı gören nokta açısı olur, yani alfa olur. Peki bizden E C F açısı isteniyor. E C F. Hatta buraya beta dersem burası da ne olur arkadaşlar? Beta olur. Dikkat edin, alfa artı beta kaç? doksan derece. E bunun tamamı doksan ya. Burası da beta olur.
Çünkü doksan olması için arkadaşlar e, alfa artı beta doksan derece olduğundan dolayı. A hocam şurası isteniyor bizden. Bu açıda alfa artı beta mı çıktı? Alfa artı beta da kaç derecedir? doksan derece. Evet, geldik on ikinci soruya arkadaşlar. on ikinci soruda ne verilmiş bakalım, okuyalım arkadaşım. Aşağıda cam bölmeli kapı üreten bir şirkete ait kapı tasarımı görünmektedir. Bu taslakta on altı birim uzunluğundaki kare ikiye bölünüp on altı birim uzunluğundaki kare ikiye bölünüp şöyle ikiye bölünmüş sekiz sekiz diye ee, bir şey oluşturulmuş. sekiz sekiz bölünmüştür büyük ihtimalle. Ee, sekiz sekiz bölünmesi de önemli değil zaten. Bu taslak kare ikiye bölünüp her bölmede eş kareler kullanılarak cam bölmeler yapılmış. Eş karelerin bir kenarında A diyelim arkadaşlar. Taslaktaki ahşap kısmın tüm alanı. Ahşap kısım nedir? Tüm karenin alanından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kareyi çıkartmayacağız mıyız? Çıkartmayacak mıyız arkadaşlar? Yani on altının karesinden sekiz tane A kareyi çıkartacağız. Bu taslaktaki ahşap kısmın alanı yapar arkadaşlar. Bu da taslağın tüm alanının dörtte birine eşitmiş. Taslağın tüm alanı kaç? on altı. Bir kare, büyük karenin bir kenarı on altı ya. on altının karesinin dörtte birine eşitmiş. O zaman arkadaşlar on altının karesi kaç? iki yüz elli altı. Eksi ee, bunu buraya attık. on altının karesi iki yüz elli altı. iki yüz elli altıyı dörde böldüğümüz zaman kaç yapıyor? ikiye bölsek iki yüz elli altı mı? iki yüz elli altıyı dörde bölsek yüz yirmi sekiz. Bir daha de ikiye bölsek yüz yirmi sekiz. Bir daha ikiye bölsek altmış dört yapıyor. O zaman eksi altmış dört yaptı. Bunu buraya attık. Bunu da buraya attık. sekiz A kare yaptı. O zaman bunu da sekize bölelim arkadaşlar. Denklemin her iki tarafını da sekize bölelim işlem yapmadan önce. Ee, iki yüz elli altıyı sekize mi bölsek? Yok, iki yüz elli altıdan bir altmış dört çıkartalım. iki yüz elli altıdan bir altmış dört çıkartalım arkadaşlar. Çıkarttığımız zaman kaç yaptı? iki, yüz doksan iki yaptı. yüz doksan iki eşittir sekiz A kare yaptı. yüz doksan ikiyi de sekize bölelim. Valla bölelim bakalım. bir kere iki kere sekiz on altı. on altı üç otuz iki dört kere sekiz otuz iki yirmi dört yaptı. A kare eşittir yirmi dört. A da buradan kök yirmi dört çıkar. Kök yirmi dört de nedir? dört çarpı altı olduğundan dolayı A da buradan kaç çıkar? iki kök altı olarak bulunur. Zaten buna göre cam bölmenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir diye soruluyor arkadaşlar bize. O da kaç çıkar? iki kök altı çıkar. Yani on ikinci sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı. Ve bu testi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda test üç sanırım. Evet, test üçte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.